Evet, herkese selamlar değerli dostlar. İddianame T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki, on üç ve on dört Ekim bülteniyle karşınızdayız. Milli maçlar var. Milli takımımızın da karşılaşması var. Ee, buradan hatta milli takımımıza başarılar dileyerek yayını açalım istiyorum. Cumartesi, pazar ve pazartesi bülteni değerlendireceğiz. Neler yapmıştık son iki günlük videomuzda? Ee, oynayanlar, kazananlar, değerlendirenler. Ee, şöyle ekranlara da vereyim. Hatta güzel mesajlarınız için de çok çok teşekkür ederim. Ee, Irak Filistin maçında maç sonu bir olarak değerlendirdik. Suudi Arabistan Japonya e, maç sonu iki e, demiştik. Japonya kazanır. Avusturya Kazakistan bir ve iki buçuk gol üstü. Hatta bir e, yanlışlık olmuş. Avusturya yerine Avustralya. Hem sözlü hem de yazılı olarak Avustralya yazmışız. Onu da bizleri arkadaşlarımız uyardılar. E, sorun değil. E, siz anladınız zaten, Kazakistan'ı görünce anlamışsınızdır. İngiltere Yunanistan üç buçuk gol altı dedik. E, çok gol çıkmasını beklemediğim bir karşılaşmaydı. E, keza Real Madrid Partizan ki İngiltere Yunanistan maçına böyle bol gollü falan bekleyenler vardı. Hani biliyorsunuz arkadaşlar, bizleri neden takip ettiğinizi de biliyoruz. Mesela örnek vereceğim. Anadolu Efes Fenerbahçe maçı değil mi? yüz altmış üç buçuk altı dedik. Tüm tüm beklentiler dünya kamuoyunda yüz yetmiş beş yüz seksen sayının çıkacağı yönündeydi. Herkes üst bekliyordu. Hayır dedik, alt dedik. yüz altmış üç, yüz altmış, yüz altmış birlerde kalır dedim bakın. Böyle sayı vererek konuştum. Keza öyle de oldu. yüz altmış üç buçuk altı. Yani bizler kafamızda şöyle maçı oynuyoruz arkadaşlar. Bunu her programda anlatıyorum zaten. Tüm dünya kamuoyunu da karşımıza aldık. Alt dedik, geldi. Real Madrid Partizan en az üç farklı Real Madrid galibiyeti bekliyoruz dedik. Basket yine bir Euroleague karşılaşması. <laughs> Bu da başarılı oldu. Ürdün, Güney Kore ev sıfır buçuk gol üstü dedik. Bu başarısız oldu. Atamadı, şanssızlık. Bunun dışında Arjantin maçı vardı. Ee, değil mi? Venezuela Arjantin. Bu listede yer vermememin tek sebebi e, bir gün sonranı, yani on bir Ekim'e girmiş oluyor. E, gece on ikiden sonra oynandığı için. Onu da on iki, e, on bir Ekim görselinde gösteririz. E, taraf bahsine değil mi? Güvenmiyorum. Arjantin lider olabilir ama bu maç riskli, iki buçuk alt değerlendirilir dedik. Maç bir birde kaldı arkadaşlar. Bakın tüm dünyanın beklentisi Arjantinler, işte Anadolu Efes Fenerbahçe maçları falan böyle gollü bekleniyordu. Arjantin yener diyordu. Sizleri bu tarz maçlardan da uzak tutmaya çalışıyoruz. Zaten bizleri bu yüzden takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bayern Münih üst, City üst, yok bilmem kim üst deyip geçmiyoruz. Bunu biliyorsunuz yıllardır, yani dördüncü yılımızı devirdik. Beşinci yılımıza girdik. Katıl gruplarda günün tekleri ve canlı bahsimiz geldi. Bir ideal kuponumuz gelmedi arkadaşlar. Letonya, Makedonya'yı canlıdan değerlendirdik. Avusturya, Kazakistan bir ve iki buçuk üst dedik.
İtalya Belçika maçında hatta güzel de oranı vardı. bir seksen altı. Yurt dışında ikilerin üzerinde arkadaşlar yüksek misli olarak değerlendirmişler. Günün e, teklileri, günün banko tercihlerini tekli olarak paylaşıyoruz biliyorsunuz. E, bunlar başarılı oldu. Bir ideal kuponumuz gelmedi dediğim gibi. E, değerli dostlar, hatta şöyle vakitte <coughs> kaybetmeden maçlarımıza geçelim. Instagram'da paylaşım e, yapıyoruz artık, yeni bir format da geçtik. Orada kısa videolarla paylaşım yapıyoruz. Oradaki tercihlerimiz yine başarılı oldu. Bizlere kazandırdı. Oynayanlar, değerlendirenleri tebrik ederim. Yeni Instagram kanalımıza herkesi beklerim. Ücretsiz gruplarımıza herkesi bekleriz arkadaşlar. Orada yer yer kupon da paylaşıyoruz ama genel duyurularımızı, gelen yatan tutan kuponlarımızı falan hepsini orada görüyorsunuz. Instagram'da sadece e, videolar var arkadaşlar. Günün maçları. Öyle yatan tutan falan paylaşmıyoruz. Sadece günün videolarını paylaşıyoruz yeni Instagram kanalımızda değerli dostlar. Dilerseniz hemen şöyle telefonumuzun da sesini kısalım. Katıl gruplarımıza gelmek isteyenler altyazıda WhatsApp iletişim numaramız var arkadaşlar. Oradan gelebilirler, bizlere ulaşabilirler. İlk karşılaşmamızda başlayalım. Hırvatistan İskoçya'yı ağırlıyor. Ben burada Hırvatistan'ı yakın görüyorum galibiyeti. Artık jenerasyonun sonuna gelindi yani. Oyuncular yaşlandı. Bir şeyler yapmak istiyorlar. Bence kadro kalitesi olarak İskoçya'dan daha iyi Hırvatistan. Hani ev kazanır veya ev yarı kazanır arasında gittim geldim. Daha sağlamcılar ev yarı kazanırı deneyebilirler. bir yirmi yedi oranı varmış. Hani direkt Hırvatistan galibiyetine yüksek bir oran verilmiş. Dileyen bunu da değerlendirebilir ama ev yarı kazanır diyeceğim. Ee, Hırvatistan'dan en az bir yarıyı kazanmasını beklediğim bir karşılaşma. Bulgaristan Lüksemburg'la devam ediyoruz. Burada ben Bulgaristan galibiyeti bekliyorum. Bulgaristan iyi bir jenerasyon yakaladı. İyi de ayaklara sahipler. Hani Lüksemburg'da eski Lüksemburg değil. Tamam, okey, iyiler. İyi oynuyorlar. Bir şeyler oynamaya çalışıyorlar. Yani eski Lüksemburg değil ama Bulgaristan karşısında zorlanacaklardır. Bence Bulgaristan bu maçı alacaktır arkadaşlar. Maç sonu bir bir altmış beş oranıyla ben bir Bulgaristan galibiyetine gittim bu karşılaşmada. Ev sahibi galibiyetini bekliyorum. bir elli, hemen bakalım bir altmış beş oranıyla. Ee, son karşılaşmam cumartesi gününden hemen pazar pazartesine geçeceğiz. Peru Uruguay'ı ağırlıyor. Ee, burada iki buçuk alt diyeceğim. Hani biraz Arjantin maçı gibi. Ee, yani Uruguay, Peru yenişemeyebilirler. sıfır sıfır veya bir bir bitebilir veya taraflardan biri bir sıfır. Ee, iki buçuk altı bence ideal olacaktır değerli dostlar. iki buçuk alt olarak değerlendirdim. bir otuz dokuz oranı varmış. Tercihim iki buçuk gol altı. Finlandiya İngiltere'yi ağırlıyor. Hani İngiltere'yi anlatıyorum. Bakın önceki maçta da söyledim. <coughs> Taraf bahsi falan gidilmez. İngiltere bu dedim. Bizi dinleyenler kazandı YouTube kanalımızda üç buçuk gol altı dedik. Bunun dışında değil mi Yunanistan'a kaybettiler. Bunun dışında oynayanlar maalesef e, kaybetti.
Burada ama yani Finlandiya'ya da artık yani artık yani diyeceğim. Bu defa gideceğim. Bu defa bir taraf bahsine gideceğim. bir buçuk üstünde maç sonu iki diyorum. bir kırk üç oranıyla. Hani iki takımı da kafamıza da oynuyoruz işte böyle. Bence iki sıfır gibi hatta bir beklentim var. bir buçuk üstünde maç sonu iki diyeceğim değerli dostlar. bir kırk üç oranı ile geçtik diğer karşılaşmamıza. Yunanistan İrlanda'yı ağırlıyor. Ee, ya burada bir Yunanistan galibiyeti bekliyorum ben. Hani iyi de oynuyorlar. Hatta İngiltere maçı öncesi de söylemiştim. Bakın Yunanistan'ı. Hani maç sonu bir. Altının üstüne girmem. Hani bir tane atıp kapanabilir Yunanistan. O güce de sahip. İlk yarıdan da gol bulabilir. Ama bir doksan dakikaya gidelim derim. Bir, e, bir yetmiş üç hemen kontrol edeyim. Evet, bir yetmiş üç oranıyla burada Yunanistan galibiyeti bekliyorum. Hani daha sağlamcılar varsa ev yarı kazanırı da ekstradan deneyebilirler değerli dostlar. Pazar gününden son karşılaşmam. Pazartesine geçeceğiz. Ermenistan Makedonya'yı ağırlıyor. Tipik bir karşılıklı gol var maçı arkadaşlar. Hani gollü bir beraberlik maçı. bir bir gibi. Hani sıfırı denenebilir ama böyle ekstra kuponlarda denenebilir. Hani böyle e, küçük paralarla, küçük mislilerle büyük kovaladığınız, sıfırlar falan yazdığınız sistem kuponu gibi. E, K G var diyeceğim ama e, bir beraberlik gelirse de sıfır sıfır değil de sanki gollü beraberlik olur gibi geliyor. Hani buna da bir seksen dört güzel de bir oran verilmiş. bir seksen dört oranıyla. Geçtik pazartesi gününe, ilk karşılaşmamız e, İzlanda Türkiye milli takımımızın mücadelesi. Milli takımımıza tekrar tekrar başarılar dileyelim. İzlanda deplasmanları her zaman bize zor gelmiştir arkadaşlar. Bakın her zaman. Hani burada yani evimizde olsa farklıydı. Zaten evimizde galip geliyoruz İzlanda'ya karşı. En son üç bir mi kazanmıştık galiba. Hani K G var diyeceğim. Yenemeyebiliriz ama gol buluruz. Bir gol atarız, gol da yeriz. Hani K G varı bana en mantıklı geldi. Şu an için açılmamış değerli dostlar. K G varın oranı baktım. Hani muhtemelen bir ellilerde açılır diye tahmin ediyorum. Hani bir elli oranı diyelim hadi. Ee, burada da K G varını e, sizlere önerebilirim. Ee, değerli dostlar pazartesi günü için orada pazar yazıyor. Ee, sizler bakarsınız arkadaşlar, biraz acele bir yayın oldu. Ee, yanlış yazmışız. Hemen tercihimi söyleyeyim. iki buçuk gol üstü değerli dostlar. Buradaki tercihim bir elli beş oranı var. Almanya, Hollanda, İzlanda, Türkiye maçı pazartesi günü arkadaşlar. Buraya yanlış yazmışız. Pazar günü diye yazmışız. Almanya, Hollanda iki buçuk gol üstü, İzlanda, Türkiye K G var, bir kupon yapılabilir mesela pazartesi gününde. Evet değerli dostlar, kanalımızı kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, Instagram kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Orada birer dakikalık kısa e, videolar paylaşıyoruz. Günün tercihlerini, tahminlerini aktarıyoruz. Ücretsiz grubumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ücretsiz gruplarımızda, e, grubumuzda hem YouTube'da hem gruplarımızda yatanı tutanı ne var ne yok doküman halinde görebiliyorsunuz. Yer yer korner listeleri de paylaşıyoruz. Korner kuponları da paylaşıyoruz. E, gelip görebilirsiniz diyelim.
Yavaş yavaş da yayını sonlandıracağım. Ee, bir yayının daha sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.